Evet arkadaşlar, 1 kilo yarmamızı yıkadık. Şimdi tenceremize ilave. Evet, şimdi 2 kilo suyumu da ilave ettim. Tenceremin altını yakıp haşlayacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, aşuremizin nohudunu ilave ediyorum. Yarım kilo var burada arkadaşlar. Yarım kilo da haşlanmış, bir gün önceden haşlanmış, 2-3 sefer yıkanmış fasulyesini ilave ediyorum arkadaşlar. Şuradan yüzüne biriken kefirleri alalım arkadaşlar. Hem tenceremiz kaynarken taşmaz. Evet arkadaşlar. Biraz tencereme dar geldi arkadaşlar. Evet arkadaşlar, nohudumuzla fasulyemiz, yarmamızla iki taşım daha kaynadıktan sonra öbür malzemelerine geçeriz. Evet arkadaşlar, incirlerimizi aldık. Gördüğünüz gibi rengi çok değişik. Bilmiyorum ilaçla mı yoksa toprakla mı kurutmuşlar. Onları yıkayacağız. Burada kayısı. Onu da yıkayacağız arkadaşlar aşuremiz için. Arkadaşlar, rengini görüyor musunuz? Evet arkadaşlar, incirimizi de yıkıyoruz güzelce.
Renkleri meydana çıktı arkadaşlar. Üç sefer yıkadık arkadaşlar. Hadi şimdi tenceremize ilave edelim. Evet arkadaşlar, kaynayan aşuremizin içine incirlerimizi ilave ettik. Şimdi kayısılarımızı ilave edelim arkadaşlar. Evet, karıştırıyoruz arkadaşlar. Suyumuz eksildikçe sıcak su ilave ediyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar, bir su bardağı yıkanmış kuş üzümümüzü de ilave ediyoruz tenceremize. 1,5 kilo toz şekerimi de ilave ediyorum arkadaşlar. Tadına kontrol ederiz. Eksikse biraz daha ilave edebiliriz arkadaşlar. Arkadaşlar, soyulmuş bademlerimi de ilave ediyorum. Evet arkadaşlar, çok güzel oldu. Evet arkadaşlar, aşurem pişti. Sizi şöyle yakından göstereyim. Arkadaşlar, çok güzel oldu aşurem. Arkadaşlar, içine koyduğum malzemeleri gördünüz. Şu beyazlar badem arkadaşlar, soydum. Evet, şimdi kaplarına koymaya başlayalım arkadaşlar. Yüzünü süslemesi için arkadaşlar fındık ve ceviz robotta çektim arkadaşlar. Tekrardan yine fındığımız var. Kayısımız, kajumuz, kuru üzümümüz, erik kurumuz, fındığımız, cevizimiz. Yine burada da bayağı bir çeşit var arkadaşlar. Şurada yine fıstığımız var arkadaşlar. Kabuğunu soyduk. Haydi başlayalım arkadaşlar. Haydi Bismillahirrahmanirrahim.
Şöyle hazır kaplar aldım arkadaşlar. Çorba kaseleri. Komşulara ikram edeceğim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah kabul etsin. Cümlemizinkini arkadaşlar. Görebiliyor musunuz arkadaşlar? Çok güzel bir duygu arkadaşlar. İnşallah sizler de yaparsınız bu duyguları, sizler de hissedersiniz arkadaşlar. Koca bir tencere yaptım arkadaşlar. Binanın hepsine yetişsin diye. Evet arkadaşlar, şimdi süslemesine geçelim. Şöyle ayarlayalım. Bir tane daha alabiliriz herhalde. Evet. Şimdi fıstıklarımdan başlıyorum arkadaşlar. Şöyle ikişer üçer fındık koyuyorum arkadaşlar. Cevizle yine fındık karışımımı koyuyorum arkadaşlar.
Gördüğünüz şey de var zaten arkadaşlar. Kayısı kurusu yaparken ondan da koydum. Şu şekil oldu arkadaşlar. Allah kabul etsin arkadaşlar. Şimdiden diyorum. Ben komşulara çıkıyorum arkadaşlar. Beni izlemek isterseniz bu aşure nasıl yapıldı, içine ne malzeme kondu, sonuna kadar izleyelim arkadaşlar. İzlerken de abone olmayı unutmayalım arkadaşlar. Bir katkıda da siz bulunursanız çok memnun olurum. Vallahi Allah razı olsun diyorum arkadaşlar. Olandan veya olmayandan arkadaşlar. Olursanız ben sizi bir ömür boyu takip ederim arkadaşlar. Şimdi hadi komşulara dağıtmaya çıkalım ama sizi çıkartamayacağım. Kusura bakmayın. Görüşmek üzere.